Arkadaşlar daha demin dediğim gibi bu oyuna girdim. Arkadaşlar aslında bunun saniyesi daha uzun. Ben yedi yüz yetmiş saniyede bitirmiş bir adamım. Yani kısa bir saniyede bitiririm. E, benim kuzenim şimdiden başladı. Bunlar kolay ya. Bunlar falan bebeşe.
Zıplamıyor benim.
Ben bu osları üç, beş, on, yirmi kere öldürmüşümdür belki.
Çok kasıyor.
İşte diyorum senin telefon buralarda kasıyor. Bu hangi kuzenim bilmiyor.
Kaç kere öldüm bilmiyorum.
Arkadaşlar ben au! Au! Osurcu osurak. Bak şimdi bak bak bak. Durun. Nasıl kandırdım ama. Bir de tam giderken ucunda öyle düşüyormuşum. Ya hayır ya. Düştüm. Ecoli sen daha orada mı ki?
Sen neredesin?
Ben yukarıdayım ki.
Orada bir yer.
Sanki sen ışınlanıyor gibi gözüküyorsun bana da.
Ah. Biraz bak.
Tuvaletten aşağı iniyorum. Çok saçma bence. Ama olsun. Adam güzel yapmış oyunu. Oo. Tuvaletin içinde lav mı vardı? Oha. Kim böyle yapmış tuvaleti acaba? Hiç tuvaletini etmiş, lav düşürmüş herhalde. Ah! Görmedim. Buranın bence en kolay şekli şu.
Ay ya. Demirden düştüm.
Uf top ya. <laughs> Benim neyse Elif diye kuzenim var. O buradan hiç geçemiyor. Telefonu öyle bir kasıyor ki. Top sanki flash gibi geliyor. Birazdan belki onunla beraber oynarız. Başka bir oyunu. Parkur oyunu oynayacağım ben mesela bugün. Sen daha demin ki polis değil miydin? Buraya nasıl geldin? Aa! Pislik. Yürü git. Aa!
Yusuf sen hangi yerdesin?
<clears throat> Yapıyor.
Sen hangi yerdesin?
Şu an bir tane polis var ya, ka- kaskı var. Elinde boks torbası gibi bir şey var.
Vallahi bil. He, ipi çekiyor.
Şimdi iyice o koşmalı yerdeyim. İnşallah tekte geçerim. Ya bak ben burayı beklemeyi sevmiyorum.
Her şeyi tekte geçiyor.
O da Ece'nin borulardan hopluyordum ya. O, o tane altımızda polis vardı.
Hı? Ben de o şeyli yerdeyim. Mer merdiven. Benim telefon bug'a girdi.
Bir de tekte geçiyormuşum. Uf derim. Hatta sepet sepet yumurtayı söylerim. Sepet sepet yumurta. Mehmet beni unutma. Unutursan küserim, mektubunu keserim. Eh Mehmet.
Sepet da Mehmet beni unutma.
Benim okul arkadaşım Mehmet de var. Mehmet hatta Mehmet ne ya?
Unutursan küserim.
Mehmet Eren miydi?
Mektubunu keserim.
Neydi? Öyle bir şeydi. Yani ben aşırı küfür etmiyorum.
Allah'ım iki kere.
Bir, bir iki kere küfür etmişimdir videolarımda en fazla. Kolay ya. Burada hoplayarak geçin, aşırı kolay. Ece ben o pervaneli yerdeyim.
Oha. Oha Yusuf.
O koşma yerini tek geçtiğim için.
Ben büyük toplu yerdeyim.
Abi bir sürü Ece bana laf kafama da vurdu. Ece şu bir sürü şey var ya, boru var ya Ece.
Sakin.
Ece bir sürü borudan atlıyorsun ya.
Bak en sonda.
Ne? O koşmalı yerde.
Hayır.
Neydi? Aa düşüyordum.
Hani büyük toplu yer var ya.
He?
Büyük toplu.
He orası.
Ateş toplu.
Ben orayı tekte geçtim. Orası aşırı kolay.
Hayır abi. Öyle dikenli şeyler var ya.
Sen zoru mu seçtin? Heycin sen niye zoru seçtin? bin sekiz yüz saniyede anca iki bin üç bin saniyede zaten anca oynuyorsun. Bu oyunda
Ah ha bir daha düştü.
Ece sen de belki sonuncuya geçersin. <laughs> Sonunculuğa oyunda. Yani şu.
Sen kolayı seçiyorsun ama e, yedi yüz saniyede falan bitiriyorsun.
Evet, ne olmuş? yedi yüz otuz saniye bir şey değil ki. Ben altı yüz saniyede de bitirmişim var. beş yüz saniyede de bitirmişim var. Dua et senin kadar üç bin dört bin saniyede bitirmiyorum. Hele eskiden ooo ben buraları falan öyle zar zor geçiyordum.
Yok. Ben oralarda
Ha, zor işte burası. Ya işte düşüp düşüp duruyorum. Kafamı da vuruyor. Şöyle yatayım oynayayım.
Ya orayı niye uzatıyorsunuz?
Ya hayır, hoplayamadım.
Bak herkes ölüyor orada ya.
Nerede?
Şerefsiz hile kullandı.
Sen de kullan. He, sende hile yok.
Bilmiyorum ki hile.
İrem kim ya? İrem yedi yüz seksen diye birisi var önümde.
Tam ya orada.
İrem seni geçiyorum İrem. O kimse İrem herhalde. Oh, buraya da geçtim. O dört yüz saniye olmuş.
Bak bak bak. Allah'ın belası şey.
Allah'ın belası telefon. Vrrrr. Vrrrr. İnkabel. Tavacıdayım Ecem ben. Tavacı şef var ya.
Bak iki kere zıplıyor aptal.
Ben bunu bir yere sokup da bug'a mı soksam? Ay siktir. Ay siktir. Hadi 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 hadi.
Bak en sonunda ya. En sonunda.
Ah! Kafama vuruyor. Aa! Acıtıyor, acıtıyor, acıtıyor.
Hele pislik.
Gerizekalı öldü.
Ya yalanın bunu koymuşlar ya. Bu ne ya?
Küfür etme, küfür etme. Tövbe tövbe, ben küfür ediyor musun? Çıkış. Çıkış diyordu bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Ucundan geçtim. Av av av. Ama ben deydim. Ölmem gerekiyordu.
Biraz daha.
Oha, Yusuf çok hızlı yürüyor.
Hadi bay bay. Bismillah.
Hayır oğlum.
Bana ne bana ne, canım çok az benim. Hadi alalım hadi. Arkadaşlar canım bakın bir üstten. Üstten bir canıma bakın. Ha dur açılmış.
Oha, bu kadar uzakta
Ha, altı yüz saniyede oyunu bitireceğim, az kaldı. He. Arabanın önü pi pislendi, pislendi göremiyorum. Aa ben nereye gidiyorum? Aa, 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 aa ben nereye gidiyorum? Bu araba ne tarafa gidiyor? Dur ben götüremiyorum ya araba.
Bana koşma yerindeyim.
<coughs> Ben nasıl ki? Ha. Ee, benim canım çok az. Ben bunu daha nasıl geçeyim?
Bak, sana çok sisletti.
Uçuyor. Hamburger uçuyor. Tutun hamburgeri.
Havaya.
Aslında oyunu güzel yapmış ama birazcık saçma.
Hamburger.
Oo.
Sadece kaçışı bir kere var. Şeyden. Kaç.
Hayır. Hayır. Hayır ya. Öldüreceğim ben kendimi. <laughs> Öl. Tekrar geçemem ben olur.
Hayır. En sonunda ölemem. Yapamam kendime ben böyle.
Ya.
Tek de geçiyordum eğer orada tam ucuna gitmeseydim. Vallahi gibi hızlı hızlı gideyim.
Ha. Ha.
Ya.
Ve oyun bitti. Bu sayı yanlış çıktı. on iki dakikada oyunu bitirmişim yani. Bunda ne var? Ecoli seninki ne kadar olmuş ki? Ecrin seninki ne kadar oldu?
Ha. Süren mi?
Ha.
yedi yüz altmış yedi.
Oha! Ben yedi yüz otuz bir saniyede bitirdim oyunu. Bakın şimdi birincilik gözükecek benim. Uf erkek ya. Bakın yedi yüz otuz bir saniyede bitirdim. Ve birincilik benimdir. Sen de hiçbir şey yapamazsın.
Nerede bitiyor o oyun Yusuf?
Senin arkana vururum.
Yusuf o, bu oyun nerede bitiyor?
Ecrin aman diyeyim. Sen o şef falan onları geçemezsin.
Hayır ya, sen söyle.
He?
Söyle.
Ne?
Oyun nerede bitiyor?
Ha vardı ya bir tane helikopter.
Ha.
Orada bitiyor.
Ben bitirmeliyim onu.
E, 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 e. Sıçsaydın abicim. Ecoli de gelsin. Öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Ben de var şuralarda oynaya koyayım. Bu kim? Mate. Matematik. Oo. Kafana sıkalım. Dur lan olduğun yerde. Sen de dur. Sen de dur. Sen de dur. <laughs> Kamerayı patlatacağım. Sık. Oha! Siz üstüne basabiliyor musunuz bunları? Ben size yardım etsem mi ki? Abicim ne oluyor? Ee, ben buraya sıkacağım. Hadi Jolie, hadi hadi hadi.
Yusuf şu merdiveni geçiversene.
Bana ne? <laughs> Adama elma atıyorum. Hamburger, elma, ananas gitmedi. Muz. Oo, üstü döndü, aşağı döndü. Hadi geç. Adamlar seni bekliyor.
Kime?
Sen, sen oyunu bitireceksin. Öyle videoyu kapatacağım. Oo, on beş dakika oldu. Ecrin sen on beş dakikadır oynuyorsun.
Matematik gel lan. Hiç kimse beni duymuyor. Hiç umursa. Bu ne? Ne? Sen benim yüzümü niye yaptın ki? He, yo benim yüzüm değilmiş. Evet, ne falan. Arkadaşlar ben de var YouTube açayım. Kendi kanalımı size göstereyim. İzliyorsanız zaten bilirsiniz. Şu, şunu aç.
This guy went outside to see a huge pile of ice in his driveway.
Ya İngilizce ya. Bitirdiğinde söyle Ecrin.
Ne?
Azıcık sesini kısayım bunu.
Ben ödevlerimi geldim.
All my fellas. All my fellas. All my fellas.
I'm a fellas. I'm a fellas. I'm a fellas. I'm a fellas.
All my fellas.
My friend is in there, and she's too cozy to move.
Ma'am, can you get up?
No, I'm too comfy.
Got a code Z in three oh eight. This woman's snug as a bug in a rug. She's under twenty pounds of weighted blanket.
O dansa bak.
Yok.
Batuhan bak, kırdın kovayı ablan yapıştırmaya uğraşıyor şimdi.
Bitir, bitmediyse ben videoyu kapatayım.
Ne yapalım? El üstünde el bebek gül bebek mi tutalım seni? Evet, ben çocuğum sizin.
Ben
Başka olmayacak. Yaramazlık yaparsan kızarız tabii.
bin saniye olmuş.
Ya git ya.
Bin saniye. Bin, bin. Bir saniyede oyunu bitirebilir misiniz?
En kolay şekli nasıl biliyor musun? Bir tane hareket var. Onu yaparak bitirebilirsin.
Ya bir git.
Ama o da bitmiş anlamaz.
No, not my kids! Oh, please, you're gonna be in danger! No!
Oh, keep going, keep going, keep going.
Minecraft ama karakterimi siz seçiyorsunuz. Evet arkadaşlar, oyuna tavuk olarak başladık. Her yüz like geldiğinde karakterim değişecek. Kıt kıt kıdak kıt kıt kıdak. En güzel tavuk benim. Lan Hasan, hayır hayır, beni kesme, beni kesme. Arkadaşlar Hasan tavukları öldürüyor.
Arkadaşlar size bir YouTuber'ı göstereceğim. Benim de sevdiğim bir YouTuber.
Ben ki arkadaşlar hesabım adı Yusuf Türk. Bak görebilirsiniz. Öyle şeyler çekiyorum. <coughs> Nerede şimdi? Benim abone olduklarım. Öyle. elli yedi gün sonra yedi gün. Türkiye otuz dokuz, Hindistan o ne lan? Hindistan. Ha, Allah aşkına ya. Hindistan. <laughs> Ya Hindistan ne ya? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Hindistan. Hindistan benim videoları izliyor. elli dört görüntüleme falan filan falan filan. Hiç kimse abone olmamış falan filan falan filan. Arkadaşlar ben Rengoku'yu nasıl alırsınız onları falan hepsini gösterdim. Ecrin herhalde oyundan çıktı. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü on dokuz dakika olmuş. Hadi görüşürüz.